yenisi teknolojiler yenisi donanımları seviyoruz. Hele ki fiyat performanslı olduğu zaman tadından yenmiyor ve şu an karşımızda MSI'nin gerçekten fiyat performanslı dikkatimi çeken çektiği içinde sizlerle paylaşmak istediğim yepyeni bir kasası var. MPG serisi altında çıkan Gangnir 300 lira Airflow modeli gerçekten çok şık bir kasa, çok işlevsel bir kasa ve değişik özellikler sunuyor. Örneğin ekran kartı tutucu kasanın kutu içeriğinden ücretsiz olarak sunuluyor. Dolayısıyla büyük ekran kartı takmak isterseniz hem onu daha iyi sabitleyebiliyorsunuz hem aynı zamanda PCX slotunu daha iyi koruma altında alabiliyorsunuz. Kasa iç hacim oldukça büyük. Bütün ekran kartlarına destek sunuyor. Yani büyük ekran kartları kolayca takılabiliyor ki bundan dolayı kendi güvendiği için ekran kartının dikey kurulumuna izin veren bir kasa olduğunu söyleyebilirim. Standart olarak 4 tane fanla geliyor ama 12 tane fan takabiliyorsunuz. Beraberinde gelen fanların 3 tanesi ön kısımda, bir tanesi arka kısımda yer alıyor ve RGB desteği sunuyor. Aynı kasanın bir de performans modeli var. Ondaki fanlar RGB değil ama daha fazla fana sahip olduğu için kasa içi toplak olsa daha olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten güzel bir kasa olmuş.